Gani abi! Gani abi! Neredesin be abi? Gani abi! Ya ah be Gani abi ya. Her şey benim yüzümden oldu. Ben bulaştırdım seni bu işe abi. Ben bulaştırdım. Lan hepsi benim suçum ya.
Ha, Sinan, Sinan. Hah.
Abi. Ya abi.
Vallahi sen çok haklıymışsın biliyor musun? Bu telefon çoktan ölmüş. Ben bunu zorla yaşatmaya çalışıyormuşum. Canı ne zaman istiyorsa o zaman açılıyor paşam.
Ya abi neredesin sen ya?
Hayırdır ne oldu ya?
Noyan. Sen bayağı ayarladığın evin orada birilerini yakalamış. Ben de sen zannettim.
Tamam tamam bir sakin ol. Sakin ol.
Abi nasıl sakin olayım ya? Kendi kendime yedim ben burada.
Ya tamam dedim. Bir sakin ol. Allah Allah kendini yedin sen yedin. Bitirdin tamam. Ben her şeyi biliyorum sen merak etme.
Biliyor musun? Abi ne biliyorsun? Doğru dürüst anlat Allah aşkına şunu.
Anlatacağım anlatacağım. Geç sen. Geç geç. Geç.
Hadi abi anlatsana. Ne oldu?
Ya Sema ile çocuklar için alışverişe çıkmıştım. Eve dönüyordum ki sotede baktım bir araba. Evi izliyorlar. Üç kişi var içinde. İşkillendim. Ne oluyor ne bitiyor falan. Sonra baktım bir hareket yok. Sadece evi izliyorlar. Ne yapayım ne edeyim bir şey yapmam gerekiyor. Ben de ev sahibini aradım. Ev sahibi akrabam biliyorsun. Durumu anlattım kendisine. Sağ olsun tamam dedi. Bir bak bakalım bir kontrol et, kolaçan et. Ne oluyor ne bitiyor. Sonrasını biliyorsun zaten.
Onu paketlediler yani.
Evet aynen öyle paketlediler.
Peki ya çocuk? Senin adını verirse?
Ha yok. Tembihledim merak etme. Karakola gidene kadar hiçbir şey söylemeyecek.
Karakol mu?
Evet. Ne yapacaktım? Çocuğu onlara mı bırakacaktım? Onlar arabaya bindiler. Ben hemen polisi aradım. Aracın plaka numarasını verdim.
Sen cidden çok tehlikeli adamsın ha.
Yak be kardeş. Baksana günlerdir takip ediliyormuşuz. Ruhumuz bile duymadı. Bizden geçmiş yani.
Sen daha çok iş çözersin. Baksana karşımda hala tek parça oturuyorsun.
Evde şifre oldu ama. Bak ne zaman istiyorsan hemen evi değiştiririm. Onları kaçırırım oradan.
Hayır. Şimdilik bekleyelim. Ben de bu süre zarfında Noyan'ın ağzını arayayım. Neyi ne kadar biliyor bir öğreneyim.
Dikkatli götür. Dökeyim deme, Noyan Bey'in en sevmediği şey.
Merak etmeyin, dökmem.
Hadi inşallah.
Çayınız bitti mi hanımefendi? Onca iş güç var hadi.
Ben kalkıyordum zaten.
Zahmet olacak Leyla. Kapıya bak. Bu iş yapacak da ben de göreceğim.
Hoş geldin Sinan.
Ne haber Leyla? Nasıl gidiyor?
İyi. İş güç işte. Kocaman konak. İş bitmiyor tabii.
Sadece konak değil. Konağın içindekiler de var değil mi? Dünya nerede?
Dünya az önce Noyan Bey'e kahve götürüyordu.
Oo, kimleri görüyorum? Sinan?
Selam Pelin.
Müsaadenizle.
Noyan Bey'in yanına çıkacağım. İzin olursa.
Ne yaptın? Hallettin mi işlerini?
Hallettim evet.
Bu arada bugün İdil'e sürpriz doğum günü partisi hazırlıyorum. Mutlaka sen de gel.
Geleceğim tabii, gelmez olur muyum? Demek bizim prensesin doğum günü. Şimdi ona hediye almak lazım. Ne alsak ki? Neyse sonra bakarım.
Ben de işlerimi halledip geleceğim. Hazırlıklara başlayacağız. Artık nasıl yetişecekse. İstersen partiden sonra sana geçeriz.
Bana artık bu tekliflerle gelmezsen iyi olur Pelin. Aklına ne varsa çıkart. Çünkü biz aynı iş yerinde çalışan sadece iki arkadaşız. Anladın mı? Ötesi yok.
Aa, Noyan, senin ne işin var burada?
Bugün İdil'in doğum günü. Pelin de onun için bir organizasyon düzenledi.
Hı, biliyorum Pelin bahsetti. Eğer gelip gelmeyeceğimi soracaksan, hayır ben gelmeyeceğim.
Eğer istersen iptal edebilirim.
Hı, Kızımın doğum günü ve kutlanmayı çok hak ediyor.
Sen bilirsin.
Noyan, hayırdır sen böyle bu kadar düşünceli falan şaşırtıyorsun beni.
Sana da iyilik yaramıyor. Ve onun için bazen şey diye düşünüyorum. Acaba kazada ölse miydi?